Nereye bindin sen?
Ben buraya bindim.
Çok eğleniyor musun?
Bilemiyorum.
El salla. Öykü. Buradayım. El salla bana. Öykü, bunlar ne biliyor musun? Sen neyin üstüne bindin? Köpek balığı. Wow. Köpek balığının üstüne binmiş Öykü. Bakın Öykü köpek balığının üstüne binmiş. Yaşasın. Adam yaşasın. Hoppa. Çok güzel zıplıyorsun Öykü. Hadi çok yükseğe zıpla. Çok zıpla yükseğe. Ben göreyim. Hadi geri git. Geri git. Aferin. Çok zıpla. Çok zıpla. Kocaman. 1, 2. Oo. <laughs> Havalara zıpla, havalara. Hadi. 1, 2, 3. Oba, düştü Öykü. <laughs> Hadi zıpla anneciğim, kalk. Çok havalara, havalara. Evet, evet, çok zıplasana kız. Hemen atıyorsun kendini. Hadi. Ceviz adamı söyleyerek zıplayalım. Hadi. Ceviz adamı söyleyerek zıplayalım. Hadi. Hadi söyle bakalım. Hadi. Çok zıpla. Ceviz adam şip şap şop. Hadi.
Onu uzun. Lü lü lü.
<laughs>
Kaşları kim? Gü gü gü. Anıda. Hemen geldim attım.
Bize güler. Kay. Hadi koş. Koş çık oradan. Tırman hadi tırman.
Annesi.
Efendim?
Babaya gösteriyor.
Tamam, tırmanırsan baba görecek. Sen tırman. Sonra kay. Koş. Koş koş. Nasıl tırmanıyor kızım? Aferin. Evet, Öykü şimdi kayacak, tırmanıyor. Hadi çabuk. Aferin. Bravo. Bakın Öykü nasıl tırmanıyor. Bakın. Harikasın. Evet, Öykü tırmandı. Bravo. Hadi şimdi oradan kay. Ben seni karşılayacağım anneciğim.
Tamam.
Hadi bekliyorum.
Annesi.
Efendim.
Hadi.
Hadi gel. Kay. Hadi kay, bekliyorum. Yuhuu! Öykü geldi. <laughs> Kay. Kay Öykü, bekliyorum. Oley!
Hadi gel gene.
Çok eğlendin mi?
Eğlendim.
Hadi yine çıkalım. Tut. Çabuk çabuk çıkalım. Hadi anneciğim tut. Tut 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 tut. Koş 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 koş. Çıktık çıktık çıktık. Bravo. Bekle şimdi ben aşağı iniyorum. Hadi gel. Kay. Yuhuu. Öykü geldi.
Hadi babası, onu bak.
Koş.
Baba sen de gel bakayım.
Baba biz izliyoruz bizi. Biz gidelim. Koş. Koş. Hadi zıplamaya gidiyoruz biz. Evet zıplayacağız Öykü'yle.
Ben yiyeceğim.
Hadi hadi. Hadi anneciğim. Çık çık. Çıkabilirsin sen. Evet bravo. Çık. Hadi bakalım zıpla. Çok zıpla. 1, 2, 3. Aa, atmasana kendini yere ya. Hadi çok zıpla. Hadi. 1, 2, 3. Hoppa. Nasıl düştü Öykü? Ha, ha. Yuhuu. Yaşasın.
Ben
Olur, orada da zıplayabilirsin. Hadi zıpla. Zıpla, zıpla, zıpla Öykü zıpla. Bravo. Hepsinde mi zıplayacaksın? Hadi. Evet. Zıpla. Aferin Öykü. Ben de zıplayayım mı burada? Bak. Huhu, ben de zıplıyorum Öykü. Oo, nasıl attın kendini kız?
Yerine nasıl geldin?
Oo, Öykü. Kü.
Oya, oya.
Kü. Kaymaya mı?
Hı.
Hadi bakalım önce tırmanalım sonra kayalım.
Nerede?
Oradan hadi. Aferin, yine kayacak buradan. Hadi çabuk. Aferin kızıma. Tırman. Aferin sana. Bravo Öykücüğüm, çok güzel tırmanıyorsun. Yeşile tırmandı. Şimdi pembeye de tırman. Evet. Şimdi oradan kay. Hadi ben seni karşılayacağım.
Hadi gel. Hadi gel. Evet, bakın Öykü geliyor. Oley. <laughs> Hoş geldin Öykü.
Hadi gel gidelim.
Hadi gene kay.
Annesi.
Efendim? Sen oradan çıkabilirsin. Hadi bakalım. Koş. Bravo. Bravo Öykü'ye bakın nasıl tırmanıyor bakın. Hadi çabuk. Çabuk. Bravo Öykücüğüm. Harikasın. Evet. Aferin sana. Dikkat et. Otur şimdi, gel bana. Koş. Koş anneciğim. Koş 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 koş. Geliyor Öykü. Hoş geldin.
Hadi gelin.
Hadi yine yapalım. Evet, yatakta zıplar gibi zıplıyor Öykü. Bak atmasana kendini yerlere.
Sen gelsin.
Hayır, gelmeyeceğim. Ben seni izliyorum. Zıpla, zıpla, zıpla Öykü, zıpla, zıpla, zıpla. Atlama Öykü, atlama. Orada zıplanmaz anneciğim. Evet, orada zıplayabilirsin. Zıpla hadi. Hadi zıpla. Bravo, bravo sana. Daha havalara, çok havalara, çok havalara, çok havalara. Atma kendini ya. Bak ya, bir de yattı. Öykü. Hadi sayarak zıplayalım. Bir. Hadi say. Sayar mısın? Sayar mısın? Neden saymıyorsun anneciğim? O zaman şarkı söyleyerek zıplayalım. Hadi.
Bir.
Evet. Ceviz adamı söyleyerek zıpla hadi. Hadi. Bak ya. Ceviz adam.
Şeker yok. Bunu onun gibi.
Evet. Hadi zıpla şarkı söyleyerek. Hadi söyle ceviz adamı. Hoppa. Kız atmasana kendini.